Buna çalışırken de tabii ki kendi yapacaklarımızı da ciddi manada kurguladığımız, organizasyonlarımıza, felsefelerimizi oyuna yansıtacağımıza inandığımız bir müsabaka ve deplasmandı. Ee, tabii bazen oluyor bu oyunun içinde. Maçın başında yediğimiz bir e, duran toptan yediğimiz bir gol, orada bir dikkat dağınıklığı, dağınıklığı ve odaklanamamadan yediğimiz bir gol. İstemediğimiz tabii Sakaryaspor hem seyircisi önünde e, oyuna iyi, baş, e, iyi başladı ve coşkuyla bir gol atınca sonraki beş on dakikada, yani on beşinci yirminci dakikalara kadar biraz toparlanmak zor oldu. Bir iki te- kere kaleye e, ciddi bir şekilde gittik, pozisyona girdik ama oradan sonra dengelendi oyun. E, ilk yarı e, biterken de yine bir, birkaç tane gol olabilecek pozisyon ve net pozisyon, arkasından e, devreye girdik. İkinci yarı tabii tam bambaşka bir senaryo. E, oyunu domine ettiğimiz bir müsabaka, yarı sahada oynadığımız bir müsabaka. Orada da tabii hem istediklerimizi uygulayan oyuncu arkadaşlarımız, pozisyonlarımız var. Belli bir zamandan sonra tabii ki şu inancımız vardı. Yani e, bir sıfır iken çevirecektik. iki sıfır olunca oyuncular yine çevirme çabası içindelerdi ve bırakmama çabaları beni son derece e, ileriye dönük umutlandırdı ve mutlu etti. Çünkü onlarla hemen hemen üç buçuk aydır beraberiz. Biz onlara hem bu taktiksel disiplini hem de oyunu bırakmamayla alakalı e, psikolojik anlamda e, bayağı bir dokunuşlar yapmışız ve bunlar da arkadaşlarımız da, oyuncu arkadaşlarımız da buna cevap vermişler. O anlamda çok sevindim. E, tabii ki burada kazanan bir takım var. E, Sakaryaspor'u tebrik etmek lazım. Orada
Şartlara göre mi ya da pozisyonlarına göre mi ne e, kavrayamadılar. Biz bu durumu Bodrum maçında da yaşadık. Oynadığımız o maçın da ilk on beş dakikası affedersiniz dayak yercesine kavgayla olmuştu. Şimdi de ikinci yarıda bir baskıyla başladık. Rakip takım baskısıyla. Bu olağan bir şey. Ha, bu baskıya biz biraz cevap verme konusunda geç kalmış olabiliriz. Ee, çok fazla gömüldük gibi göründü. Topa sahip olamadık. İşte o zaman diğer faktörler devreye girdi. Neydi onlar? E, oyuncuların alandaki yerlerinin değişimi, e, pas yapabileceğimiz topların daha çok sahip olmamız için alanlardaki yerlerimizi kapatmak, işte daha e, top tutacak oyuncuları sahaya yayılımını iyi yapmak gibi e, sürece yaydık. İşte o süreç içerisinde bir kaza golü de yedik. Yani daha da kötüsü olabilir miydi? Olabilirdi ama e, olmaması için ikinci yarıda mutlak bir mücadele vardı sahada. Rakibin bu kadar çok fazla e, yüklenmesine oyuncularımızın ikinci yarı yarattığı mücadele ruhu, mücadele gücü oyunun sonucunu e, bu hale getirdi bence. Tamam, ikinci yarıda e, golü atan Alex savunma olarak zayıftı ama hücum olarak bize çok fazla şey verdi.